Evet arkadaşlar, merhaba. Umarım hepiniz iyisiniz. Bu hafta 3. Haftadayız ve 3. konumuz olan Simple Present Tense işleyeceğiz arkadaşlar bu hafta. Biliyorsunuz İngilizce'de arkadaşlar, seste hala sıkıntım var. Evet arkadaşlar, şu anki konumuz Simple Present Tense. Türkçe'de de karşılığı olan bir zaman, geniş zaman arkadaşlar. Şimdiki zaman değil, geniş zaman. İlk önce geniş zamanın Türkçe'de nerelerde kullandığımıza göz attıktan sonra İngilizce'deki kullanım şekline bakacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak Simple Present Tense uses, kullanım alanları arkadaşlar. Everyday activities, what you do every day, routines, habits, general truths. Arkadaşlar, geniş zamanı biliyorsunuz bizler Türkçe'de bizde alışkanlık haline gelmiş sık sık veya aralıklarla yaptığımız durumlarda, eylemlerde ne yapıyoruz? Kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Artık rutin haline gelmiş, düzenli olarak yaptığımız, bizde alışkanlık haline gelmiş olan davranışlar veya genel doğrular. Mesela genel doğrular derken arkadaşlar, su 100 santigrat derecede kaynar cümlesi de bir geniş zaman cümlesidir. Niçin? Genel bir doğru olduğu için arkadaşlar. Bizde alışkanlık haline gelmiş sık sık veya aralıklarla yaptığımız eylem. Her gün okula gelirim cümlesi gibi veya her sene yurt dışına çıkarım cümlesi gibi sıklıkla veya aralıklarla yaptığımız eylemlerde biz geniş zamanı kullanıyoruz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Geniş zamanın yapısını inceleyecek olursak arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz 7 tane subject pronoun görmüştük değil mi? Bunlar nelerdi? I, we, you, they, he, she ve it'ten oluşmaktaydı arkadaşlar. Geniş zamanda ilk önce öznemizden sonra neyi getiriyoruz? Fiilimizi getiriyoruz değil mi arkadaşlar? Fiilimizi biz hemen özneden sonra getiriyoruz. Türkçe'de İngilizce'den farklı olarak fiil her zaman cümlenin yüklemi sonunda bulunur. Fakat İngilizce'de özneden sonra fiil gelir. Daha sonra nesne, varsa zarf vesaire diğer cümlenin öğeleri gelir. Fakat özne ve fiilimiz sırası hiçbir zaman bozulmaz. İlk önce özne, daha sonra fiil gelir arkadaşlar. Dolayısıyla biz I, we, you, they öznelerinde arkadaşlar fiilimizin basic form of the verbs.